Arkadaşlar bugün sizlerle kuru fasulye pişireceğiz. Balkan usulü. Balkan yemeklerinden. Kuzine sobamızı yaktık. Güvecimizi üzerine koyuyoruz. Fasulyemizi akşamdan ısladık. Şimdi kaynar suyumuzu döküyoruz üzerine. Kırmızı biberimizi atıyoruz. Bunları ben yazdan derin dondurucuya attım. Böyle bu şekilde pişireceğiz. Güvecimizin üzerini kapatıyoruz. Kuru soğanımızı doğradık. Yağımızı da koyduk içerisine. Kuru soğanımız burada pembeleşince fasulyemizin içerisine atacağız. Fasulyeyi yeğenim getirdi memleketten. Memleketimizin fasulyesi lezzetli oluyor. Su şehrinin fasulyesi. Hani derler ya toprağından oluyor, suyundan oluyor. Bizimki de öyle. Çok lezzetli oluyor fasulyemiz. Muammer Bey odun kırıyor. Fasulyemiz kaynıyor. Salçamızı koyuyoruz. Domates, biber salçası karışık ev yapımı. Soğanlarımız pembeleşti. Birazcık böyle salçayla kaynasın. Salçamızla soğanımız 5 dakika kadar kaynadı. Şimdi fasulyemizin içerisine döküyoruz.
Arkadaşlar, büyüklerimiz eskiden kocaman kazanlar kurarlardı, su kazanları çamaşır kaynatmak için. Onun közünde de küçük çömleklerde böyle kuru fasulye pişirirlerdi. Onun lezzeti bir harikaydı. İnşallah bizimki de şimdi lezzetli olacak odun ateşinde. Birer tane odun atıyorum arkadaşlar. Ağır ağır pişecek. 2-3 saatte arkadaşlar ağır ağır pişecek. Acele etmeye hiç gerek yok. Ağır piştikçe daha lezzetli oluyor. Fasulyemiz pişti. Şimdi biberlerimizi alacağız. Kabuklarını çıkartacağız biberlerimizin. Tohumlarını çıkartacağız. Tekrar fasulyemizin içerisine koyacağız. Biberlerimizin içini boşaltıyoruz. Kabuklarını atacağız. Biberlerimizi iyice kıydık, kaşıkla ezdik. Şimdi fasulyemizin içerisine döküyoruz. Arkadaşlar, fasulyemiz pişti, kıvamını aldı. Yoğunlaştı iyice. Sunuma hazır hale geldi. Ama hala da hafiften kaynıyor. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.